Evet, Minecraft 53 bölümle karşınızdayız. Sünger Bob canlandı bu arada, göstereyim size. Sünger Bob canlanmış belki olabilir arkadaşlar. Belki canlanmış bile olabilir. Bir dakika. Dün burada heykeller yoktu. Hayda. Steve'ler tekrar geri döndü. Steve'ler şimdi bu 10. Alex'i yendik, şimdi Steve'le mi uğraşacağız? Onca sene. Bak Sünger Bob canlanmış ve tepeye çıkmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak Sünger Bob yaşıyor ana. Sünger Bob Alex'e öldükten sonra geri döndü. Artık 10 kişiyiz zaten ama bu Sünger Bob'un için iyi oldu. Bakın Sünger Bob geri döndü. Tabii biraz durumu kötü. Bak biraz korkmuş gözüküyor arkadaşlar. Buradan görüyor musun? Biraz korkmuş gözüküyor olabilir. O durumda sıkıntı yok yani. Ve biraz Sünger Bob öldü diyemiştik. Önce bir X'i döker canlanmıştık. Bu arada arkadaşlar birazdan gideceğim buradan. Bir yere ışınlamamız gerekiyor. Çünkü Steve'ler şimdi yaklaşık Steve'lerle şimdi arkadaşlar bir haritaya ışınlandım. Bizim şu iksirler bitti. Zombiler saldırmasın. Bizim şu iksirler bitti arkadaşlar. Ben şu parkuru yapayım. Elimdeki iksirleri alayım. Hiç uğraşmayayım. Yaratıcı moda geçip alamıyorsun çünkü bir iksiri. Öyle bir şansın yok. Bir dakika. Biz çıkabiliriz, atlayabilsek. Hayır, sakın. O hareketi yapma sakın. Sakın. Şu sakın diyelim, hayır. Ya oğlum sizle mi uğraşayım? Parkur çıkmakla mı uğraşayım? Bu oyunda bir saçmalık var. Yapma. Bak. Gençler, salın beni. Beni salın, ben parkur yapacağım. Beni salın. Bana patlama. Adamlar burasını yapmak için çok uğraşıyor. Patlama. Hayır. Şimdi. Diyor yer. Salmıyor ki iksirci. Tamam gelmişim oraya, bir salsana. Tamam. Yeniden doğuş. Oğlum iksir de salmıyor ki. Neyse oraya kadar gelmişim. Salmıyorsun ki iksirci. Dur çaktırma.
Şöyle bir. Şimdi tekrar buraya geldim. Şimdi burada iskeletler vurmam gerekiyor da. Şimdi az önce çıktı. Tamam, gelmişler. Bu arada iskelet benim yumurtamdan çıkmadı. Onu söyleyeyim, yumurta bende gözükebilir. O bak. Bak iskeletler orada. Oku al. Oku al şuradan. Biraz. Al şuradan zehirli oku. Tamam, ben de şunu şuraya. Tamam, şimdi çaktırmadan vurmam gerekiyor. Hop, vurdum. Siz kime artistlik yapıyorsunuz? Bunlar şu an hayatta kalma modunda bizi dönemiyorlar herhalde. Bunlar o bak atıyor atıyor. Onlar da ok atıyor, biz de ok atıyoruz ama sadece ok attığım kişi ok atıyor. Hızlı olmam gerekiyor. Aşağı düşersem giden buraya gelmek düşünüyorum. Al şunu sen. Ben biraz yaklaşacağım. Artisti bırakıyorum. Sakın vurayım demeyin. Tamam, bunu da indirelim şöyle. Şunu da indir. Bunlar bizi niye ok atmıyor şimdi? Buna bir açıklasın Allah aşkına. Bak falan mı olmuş oyunda? Niye ok atmıyorsun? Tamam, bunu hallettik. Şimdi oyunda düşmeden şöyle gitmem gerekiyor. Düşersem kötü. Yıldıza ihtiyacım yok. Ha şöyle yaparsak. Bak şunu kır. Böyle bir şey gerek yok. Hayır. Ya sayımına başlayacağım şimdi. Hayır.
Hayır, sana başlayacağım şimdi. Okçuluğum ile kaçıyor. Oh. Tamam, öldü öldü. Geriye bir tane kaldı. O da öldü. Tamamdır. Bu kadar basit. Büyük slime bizi dövmesin annesi. Olaya karışmasın. Tamam, şimdi devam edelim videomuza. Videomuza tamamdır. Şimdi büyük o slime'lar gitti. Onlara video koydum bizden de. Şimdi bak şimdi. Bu hareketle dikkatli olmam lazım. Hop. Şu ciddi kırmanın bir yolu yok mu? Kazmam yoktu arkadaşlar bu modda. Burada kazmam yok. Modda diyorum ya. Eski video çekiyorlardı çünkü. Kemikle kırıyoruz. Köpeğimizi bu bölümce önceki bölümde hatırlarsanız bir köpeğimiz vardı. Ha. Uzun süre güç iksiri. Bunu Sünger Bob'a vereceğim arkadaşlar. Sünger Bob şu an güçsüz halde. Hemen güç iksirini bir dakika. Ona hep değil. Devam edelim. Şimdi Sünger Bob'a doğru gitmemiz lazım. Bak Sünger Bob'umuz şurada. Buradan oraya etkilemiyor maalesef. Balkondan atlayalım. Uçalım. Şu anda gerçek moddayım bu arada arkadaşlar. Minecraft'ları maalesef bir dahaki bölüm 54. bölümde savaş başlayacak. Ama şu anlık onun işim yok. Şu anlık o değil. Şu anlık bakın. Bakın şu an Sünger Bob güçlendi. Şunu da at. Bu da güçlensin gelmişken. Bu da güçlensin. Yossi. Senin polis de güçlensin. Hazır gelmişken. Hagberler öldü zaten. Boş ver onları boş ver. Şimdi Mario'lar, bu Mario'lar da geldi. Mario'lar şimdi. Şu böyle Mario'lara da atıyorum. Ha, Mario'lara da attım. Onlar da güçlensin. Şimdi bu siyah şey onu da güçlendiriyor da. Bak bunda Minecraft'lara ikisi de onları doldurarak bir dahaki bölümde savaşacağız da. Bakın bak şimdi. Bu bölümde sadece anlatacağım. Şimdi bu bölümde karısı Bob'u kurtardık, güçlendirdik. Bir dahaki bölümde Sünger Bob'u şey yapacağız. Sünger Bob'la birlikte Sünger Bob uzaktan bizi koruyacak. Çünkü buradaki bütün yaratıkların amacı bizi koruyacak saldırılar olursa.
Bunlar yardım büyülürsek bunlar saldırıyordu. Böyle daha önce bunu görmedik. Görmedik. Burada tersten bir şekilde bir şey yazıyor da bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunun için oyundan çıkıp girmek gerekiyor arkadaşlar. Bu Minecraft'taki bir sorun. Bunu nasıl düzeltilmiyor maalesef. Oyun yapımcısı da bunu yapmak için uğraşıyor, düzeltmek için. Ama bak Steve'in köyü. Bak burada 11.965. Bu ne anlama geliyor? Alex'ler ilk kaç kişi gelmişti? 5 kişiler, sonra 6 kişi geldi, sonra ilk 9, sonra 5 kişi daha geldi, 6 kişi daha geldi, sonra en son 11 kişi geldi ve savaş başladı. Tamamen olay böyle başlayıp bitmişti biliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada dikkatli bakarsanız bakın tam bak şuraya bakarsanız bak burada 11.995 evine bakar mısınız? Oha. Adamın evine bakar mısınız? Kocaman. Yani bu ev kocaman arkadaşlar. Yani bu evi çok kocaman. Ben böyle bir adam olacağını düşünmüyordum. İlk başta Alex'lerde. Alex'leri yendikten sonra Steve'in geleceğini falan bilmiyorum, düşünmüyordum da. Bu bir dahaki bölüm konusu. Aynı zamanda bu at da bunların atıymış. Bir önceki bölümde söylemiştim. Bu atı ben getirdim arkadaşlar. Onların atı değil. Benim elmas atım. Önceki bölümden hatırlarsanız bir tane atım vardı, patlatıp ölmüştü. Onu ben canlandırmıştım sonra. Onu da canlandırmıştım videodan önce. Şöyle gelebiliriz. Pöndiyene iksir atmayı unuttuk. Onu da atalım diye. Minyona da iksir atalım. O da güçlensin. Bu arada bazıları şey tamam. Buraya bırakabilirim artık. Az kendi kendine kaç gidebilir. Onda sıkıntı yok. Ben atı bağlamıyorum. Hayvancı ve almakta kakınıyoruz. Şimdi yardımcı Alex. Sana burada şimdi. Bunun çiçeği niye yok arkadaşlar? Çünkü çiçekleri solmuştu. Olmuş. Bize bu kadar arkadaşlar. Öncelikle olarak bir dahaki bölümde şey yapacağız. Tamamdır. Görüşürüz. Bye.